Hobart'ta Modern Sanat Müzesi'ni geziyoruz, Mona. İlk girişte taş bloklar arasındaki bar karşımıza çıkıyor. Çok güzel bir bar ve kafe. Değişik bir şekilde oluşturulmuş. Ardından yine bu taş blokların arasından geçerek müzeye giriliyor. Bunlar sanki antik arkeolojik eserlermiş gibi duran ve arasında kafe masa sandalyelerinin olduğu çok ilginç bir bölüm. Ve ardından da böyle bir şey çıkıyor karşınıza. Suyla yazılan yazılar havadan dökülüyor. Sular yere indiği anda sadece kalem değil yazıyı yazmak için demek ki suyla da yazı yazılabiliyormuş havaya. İnsan ilk başta sistemi çözünceye kadar bayağı bir düşünüyor nasıl oluyor bütün bunlar diye ama bilgisayardan çıkan yazı modelleri su püskürtülerek aşağıya gönderiliyor.
Evet, yorumlarınızı alalım.
Güzel ya. Çok değişik.
Ve heykeller bölümüne geliyoruz. Heykeller gerçek insan heykellerinin dışında ayrıyetten betimleme heykelleriyle gerçekten rengarenk ve çok farklı, diğer müzelerde görülen heykellerden çok farklı. Anlatılmak istenen konular, yorumlanabilecek çok şey var burada. Mankenlerden oluşturulmuş heykeller. Hepsinin bir görevi var orada. Bir şey ifade ediyor, bir şey anlatıyor. Ve <clears throat> fütüristik heykeller. Burası da gerçekten çok ilginç bir yer. Bir kanal var.
Yani dokunmuyor musunuz ona?
Kanalın içerisine giriyorsunuz.
Dokunun bakalım.
İçinde bulunan ortam aslında bir sıvı. Fakat tamamen gökyüzü gözüküyor. Yukarısı gözüküyor. Yani yansıyan yukarıdaki görüntü. Meğersem bu bir su değil, petrolmüş. Petrol simsiyah olduğu için yukarının görüntüsünü olduğu gibi aşağıya yansıtıyor. Çok ilginç bir görüntü oluşuyor. Burası da sonsuzluk gibi bir simgeyi ifade ediyor. Tamamen ışık oyunlarıyla oluşturulmuş bir boşluk aslında burası. Dokunmaya çalışıyorsunuz, dokunamıyorsunuz. Yok çünkü öyle bir yer. Burası bir dehliz. Dehlizin içerisinden geçerken insan birazcık ürküyor. Değişik bir ışıklandırma ile yukarısını sanki yok gibi yapmışlar. Ve bir Mısır mumyası katafalkı, insan içerisine bakası geliyor. Bakıyorsunuz da görüyorsunuz içeride bir şey olduğunu. İnsanı irkilten bir heykel. Burası da çok ilginç.
Pırıl pırıl bir yer. Bir sanal ortamdaymışız gibi ilginç alüminyum folyolardan oluşturulmuş. Çok basit ama çok güzel, çok değişik bir yapı oluşturulmuş. Müzede her şey insanın düşünmesi ve kendini fark etmesi için.